Peki bir şey söyleyeceğim. Hep de hep söylerler ya mesela göbek çevresindeki yağ çok önemli. E, kalbe zarar veriyor. İşte hanımların ve erkeklerin göbek çevresindeki
Çok güzel. Hemen hemen ölçeceksiniz. Bunu sakın ihmal etmeyiniz. Hanım kardeşlerimiz tam mezurayı alacağız. Böyle tam göbeğinizden ölçeceğiz. Hanımların seksen sekizin üstüne geçmeyecek. Erkeklerin de yüz ikinin üstüne geçmeyecek. Eğer yüz ikinin üstüne geçmişse bileceksiniz ki iç organlarda yağlanma var. İç organlarda yağlanma varsa tehlike var.
hmm.
Hiçbir şeyle uğraşmayın hanımlar. Kiloyla falan uğraşmayın. Alın mezruyu tam belinizden geçirip böyle ölçün. Eğer seksen sekizin üstündeyse biliniz ki problemler var sizde. Ona dikkat etmek lazım.
Yani göbek çevresi yağlı olmaması gerekiyor hastalanmamak için.
Olmaması gerekiyor. Göbek, evet, göbek çevresi yağlıysa biliniz ki iç organlarınız da yağlı.
Bence herkes şu anda bir göbeğine el attı.
Nur Hanım şöyle oynatınız elinizi.
<laughs>
Oynatınız. Çok güzel oynatabiliyorsunuz. Şimdi oynatınız. İç organlarınızı böyle yağ bağlıyor.
Tabii mümkün değil.
Göbeğiniz seksen sekizin üstündeyse. İç organlarınız yağ bağlıyor.
Ha, ne büyük zarar veriyor o zaman yani.
Çok zarar veriyor Nur Hanım.
Ya düşünsenize şöyle bir göbeğiniz var.
Bakın göbeğiniz olduğu zaman şeker hastalığınız oluyor ama normalde şeker hastası değilsiniz. Kiloya bağlı şeker hastasısınız.
Hı hı hı.
Kolesterolünüz yükseliyor göbeğiniz bu şekildeyse. Karaciğer yetmezliğiniz, yani karaciğer yağlanması oluyor göbeğiniz böyleyse. Böbrekleriniz tıkanıyor, böbreklerde sıkıntı oluyor. Yani o kadar önemli ki şu basitçecik test yüz iki ile seksen sekizi hiç unutmasınlar. En önemli kriter.
Erkekler yüz iki, bayanlar seksen sekiz.
Hanımlar da seksen sekizin üstüne geçmeyecekler.
Peki diyelim ki geçti. Dedim ya şimdi herkes hocam söylediği andan itibaren bir göbeğine şöyle el attı. Allah bende göbek var ne yapacağız diye. Hiç dert etmeyin, onun da çaresi var. Yine doktor kontrolünde doktor reçetesiyle göbek yağı nasıl eritilir?
Hemen göbek yağı nasıl? En önemlisi hareket etmek lazım. Şuradan bir sandalye veriversenize.
Hocam en önemlisi ne biliyor musunuz? Göbek dansı yaparak.
<laughs> Doğrudur, doğrudur.
<laughs> Gerçekten benim bir arkadaşım göbek dansı yaparak yirmi beş kilo verdi.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle. Neden? Çok hareketli bir şey o göbek, yani göbek dansı çok hareketli bir şey. Ama ben de size hemen bir sandalye verin arkadaşlarım şuraya.
Hemen getiriyorlar hocam.
Ben size koltukta olabilir çocuklarım şurada. Bunu oturduğunuz yerde bolca hareket yapmak lazım. Bu koronalı dönemde en büyük problemlerden biri hem kaslarımızda hem eklemlerimizde bozulmalar meydana geldi.
Buyurun hocam.
Dolayısıyla kolesterolümüzde yükselme oldu. Bakın yapacağınız şey bu kadar basit. Hep anlatıyorum, hep söylüyorum. Ne olur göbeği eritmek için hareketler. Bakın oturduğunuz yerde, oturduğum yerde.
Hı hı.
Şu hareket. Çek bırak, çek bırak, çek bırak. E ben bunu zorlanıyorum. E o zaman sen ellerine tut da yap. Bak böyle böyle, böyle böyle. Tamamen karınla ilgili. Ondan sonra tek tek yapınız bakın böyle böyle. Hiç yürüyüş yapamıyorum diyenler. Ay ben yürüseydim çok iyi olurdu. Al sana yürüyüş. Sabaha kadar yürü, hiç korkmadan yürü işte, yürüyüş bu.
Bisiklet çeviriyormuş gibi.
Aynen aynen. Sonra göbek çevresi için devam ediyoruz. Ellerimizi ensemize koyacağız. Öne doğru eğileceğiz geriye. E ben göbeğimden eğilemiyorum. Sen eğilebildiğin kadar eğil kardeşim. Bak böyle. Bak. Ama eğilip şu hareketleri yaparlarsa tamamen bu karın kaslarına yönelik hareket.
Hocam ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi göbeği olan insanın da bu hareket yapması...
Anneciğim bu kadar yapacak o da. Bak göbeğin var bu kadar bu kadar.
<laughs> Tamam tamam.
Ondan sonra bak böyle.
Oho.
<laughs> Ondan sonra sağ, sol, sağ, sol, sağ, sola, hop, hop. İşte size dans.
Hocam hocam şöyle yapıyorlar yani. Siz holo hop çevirdiniz.
Ha.
Oo!
Ha. Doğru.
<laughs> Değil mi? Bel çevresindeki yağlar.
Çok doğru, çok güzel bir hareket. Ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi. Ayakta yapsınlar o zaman.
Aa valla moraliniz de düzeliyor ya.
O zaman ayakta yapalım.
Ya ritmin insan motivasyonunu arttıran bence bir yönü var gerçekten, değil mi?
Kesin, kesin. Doğru.
Bir böyle hani moraliniz bozuk olsa bile bir şey oluyor yani içinizde.
İçiniz kıpırdıyor böyle. <laughs> Doğru.
<laughs> Bir de biz severiz, davulu severiz, ritmi severiz, değil mi?
Oo.
<laughs> Kanımızda var yani.
Hemen hemen oynamalar başlar.
Buyurun hocam, buyurun. Çevir. Oh, oh, oh.
Hadi.
<laughs> Vallahi nerede hareket orada bereket.
Evet.
Canlanmak lazım. Şu korona günlerinde yürümeyi bile unuttuk. Allah'ım ne olur bir an önce gerçekten gitsin şu başımızdan korona belası da hareketlenelim.
Biraz sonra göbek eriten bir karışımımız var. Onu da sona doğru yapalım. Çok özel bir karışımımız var. Onu da yapalım.
Kimse o zaman diyorsunuz ki bahane bulmasın.
Bence de. Ne olursun.
Param yok. Spor salonuna gidemiyorum.
Hiç gitmeye gerek yok. İşte ne güzel radyoyu açsınlar. İsteyen senin gibi yapsın, isteyen benim gibi yapsın. Nasıl istiyorlarsa yapsınlar.
Biraz benim gibi yaparlarsa enerjiniz de artıyor.
Daha iyi olur, doğrudur.
<laughs> Peki tabii bir yandan aslında tabii beslenirken e, Allah'ın bize verdiği o nimetlerden faydalanırken bir yandan da hareket ediyor olmamız lazım.
Doğru.
Enerjimizi atıyor olmamız lazım, değil mi?
Doğru.
Şimdi sevgili seyircilerimiz e, biraz sonra e, göbek eriten, göbek eritmenin yöntemlerinden hocam bahsetti. E, şahane bir iğde yağı yaptık. E, bu çok güzel. E, kolesterolü düşüren bir şey.
Evet, bir hafta on gün bekleyecek. Bir hafta on gün sonra süzecekler bunu. Bakın bu iğneler tam dibe çöktüğü zaman hafif de renginde değişme olacak. O zaman bunu süzüp kullanabilecekler. Ciltlerine de sürebilirler. Kırışıklık yerlerine de çok güzel bir şey bu. Kolesterol yüksekliğine bağlı birer çorba kaşığı sabah akşam alabilirler. Aç tok fark etmez ama aç karnına alırlarsa daha iyi olur. Akşam yatarken alabilirler. Farkı fark edecekler hemen.
Yani kolesterolün yüksek değilse, göbek çevrende yağın yoksa hiç korkma diyorsun Allah'ın izniyle.
Hiç korkmayın. Her şey serbest, hiç korkmayınız.
Hiç korkma. Bir de şeker hastalığı çok önemli. Peki şimdi şeker hastaları hiçbir şey yemeyecekler mi? Her şeyden mahrum mu kalacaklar?
Kesinlikle yesinler.
Onlar bu dengeyi nasıl sağlayacaklar? Biraz sonra lütfen eşinize, dostunuza, konunuza, komşunuza, herkese haber verin. Şeker hastaları için çok özel bir reçete gelecek.
Çok basit, çok kolay.
Ee, sevgili Feridun Kunak hocamın tarifiyle göbek yağı için bir karışımımız var. Onu da verelim.
Çok özel. Onu da hemen yapalım. Şimdi yapalım mı?
Hemen yapalım hocam tabii.
Peki. Şimdi kardeşlerim.
Hazır oynadık, oynadık, göbek çevresini ısıttık.
Hemen, hemen, hemen. Şimdi bunun için o kadar güzel nimetlerimiz var ki bizim ülkemizde sumak denen bir nimet var.
Hı hı.
Hı.
Sumaktan çok yararlanabilirsiniz. Bir de pul biberimiz var. Bundan da yararlanabilirsiniz. Ne yapıyoruz şimdi? üç çorba kaşığı yoğurdu bir kabın içine alıyoruz. Akşam yatmadan önce bunu yapacağız. üç çorba kaşığı yoğurdun içine, yoğurdun içine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar, bir tatlı kaşığı kadar çörek otu koyuyoruz. Bu dövülmüş çörek otu toz halinde. İster pul biber, ister sumak. Ben acı yiyemem, acı beni rahatsız ediyor diyenler sumak koysunlar. Bir tatlı kaşığı kadar sumak koysunlar. Aa bana acı hiçbir şey yapmıyor, ben acıyı seviyorum diyenler bir tatlı kaşığı da buna pul biber koyabilirler. Sonra ne koyacağız bunun içine? Olmazsa olmazımız sirkemiz var. Bir tatlı kaşığı kadar sirke koyacağız bunun içine.
Ne sirkesi fark eder mi hocam? Herhangi bir sirke mi?
Elma sirkesi olursa daha iyi olacak sevgili kardeşlerim. Ama limon suyu da olabilir sirkenin yerine. Sirke bulamayanlar limon suyu da koyabilir. İster limon suyu, ister
Sirke.
sirke, hangisi kolaylarına geliyorsa sumaklı ya da pul biberi değiştirecekler. Çörek otu muhakkak koyunuz. İşte bu karışımı yatmadan önce yedikleri zaman, yattıkları zaman midelerinde metabolizmayı hızlandırıyor. Hani göbeğe girdi de hemen gidi göbeği diye eritmiyor.
Hmm.
Tabii birazcık dikkat çekelim diye öyle bir şey söyledik. Bu sizin yattığınız yerde metabolizmayı hızlandırıyor. Metabolizmayı hızlandırıyor ne demek? Sizin kalbinizi, sizin midenizin, bağırsakların çalışması için belirli bir kalori lazım. Bu kalori kaç? Diyelim ki yüz kalori gerekiyor. Ama siz bunu yediğiniz zaman iki yüz kalori harcıyorsunuz. Dolayısıyla metabolizmayı hızlandırdığı için uykuda bile siz bir kilonuzda bir fark olmuş oluyor.
Çok güzel. Yani spor yapmış gibi.
Spor yapmış gibi oluyor. Deneyiniz bu.
Buradaki peki hangi maddeler?
Hem hemen hemen anlatayım.
Mesela pul biber mi, sumak mı, çörek otu mu?
Hem pul biberde hem çörek otunda e, sizin midenize girdikten sonra kan dolaşımınızı hızlandırıcı, kanınızı dolandır, dolaşımdaki hızlandırıcı etkisi var. Hızlandığı zaman hani bazı insanlar vardır. Ya ben ne yersem niye fazla kilo almıyorum ama onlar böyle benim gibi heyecanlı tiplerdir. Böyle hemen, hemen onu, onu yapayım filan öyle tiplerdir, gülüyorsun. <laughs> Kendimi de örnek göstereyim. Bunlar ne yerlerse yesin fazla kilo almazlar. Neden? Onların metabolizmaları hızlı çalışır. Yani başkasının yüz kaloriyle yapacağını o iki yüz elli kaloriyle yapar.
Ya şu hayat, şu hayat kurtaran bir şey, formül.
Aynen. Aynen öyle.
Sevgili seyircilerimiz, göbek yağınız varsa, yağlarınız varsa kurtulmak istiyorsanız hayat kurtaran göbek yağlarını eriten karışım yoğurt, pul biber, sumak ve çekilmiş çörek otuyla yapılıyor.
Ne? Aynen öyle.
Arzuya göre isteyen sirke koyuyor, isteyen limon koyuyor.
Limon suyu koyuyor.
Günde kaç defa yiyoruz bunu?
Her gün akşam yatarken yiyiniz bunu. Her gün akşam yatarken yiyin, yat.
Hı hı.
Ama ben bunu gündüz de yemek istiyorum. O zaman güzel bir şey söyleyelim.
Yemeklerden yarım saat önce yesinler bunu. Yemeklerden yarım saat önce yesinler. Görecekler ki o zaman da çok faydası olacak. Ve tok tutucu özelliği olduğu için de sofraya oturdukları zaman fazla bir şey yemeyecekler.
Ha, şey olacak yani.
Yemeklerden yarım saat önce mideyi doldurmuş olacak.
Mesela nokul yaptın diyelim ki nokul yaptın. Bu arada nokulumuz pişti, gördünüz mü? Buyurunuz efendim.
Tamam, çok güzel olmuş.
Ne güzel.
Nokuldan sonra ne yapacağınızı da öğreteceğiz size.
Nar gibi kızardı.
Nokulu yediniz, ne yapacaksınız?
Bakayım.
Pişmanlık da burada.
Şimdi biliyorum biliyorum merak etme. Elim şey e, hijyen olmadığı için elleyemiyorum. Aa çok güzel. Şahane. Ah keşke kokuyu da size